Minecraft'ı ilk oynadığınız zamanı hatırlıyor musunuz? Tahta kazmanızı yaptığınız, ilk sığınağınızı inşa ettiğiniz o günler. Belki de bilgisayarınız o kadar iyi değildi ve oyun biraz kasıyordu ama yine de o dünyaya girip oyunu kasarak bile oynamak bambaşkaydı. Peki bunca yıllık gelişim ve eklenen onca yeni özellik varken neden hala bazı oyuncular modern Minecraft yerine eski sürümlere geri dönmeyi tercih ediyor? Eğer siz de bu sorunun cevabını merak ediyorsanız gelin siz kanalıma abone olup video like atarken ben de sizlere anlatayım. Öncelikle basitlikten kastım ne onu anlatayım. Minecraft'ın en güzel yanı her şeyin basit ama etkili olmasıydı. Odun toplarsın, taş kazarsın, kendine bir barınak yaparsın ve yavaş yavaş oyunun sunduğu kaynakları keşfedersin. Ama artık işler eskisi kadar sade değil. Oyuna her güncellemede yeni yaratıklar, bloklar, mekanikler ve gereksiz özellikler ekleniyor. Örneğin Sniffer ve Armadillo gibi yaratıklar. Bu yaratıklar ilginç tasarımlara sahip olabilir ancak temel oynanış mekaniklerine gerçek bir katkı sağlamıyorlar. Sniffer'ın yeni bitkiler bulması veya Armadillo'nun belirli düşmanlara karşı savunma sağlaması kulağa hoş gelebilir. Ancak bunlar oyunda yeni stratejiler geliştirmeni gerektiren veya oynanışı kökten değiştiren unsurlar değil. Bir noktada sadece varlıklarıyla oyunda yer kaplayan süs objelerine dönüşüyorlar. Bu durum yalnızca yaratıklarla sınırlı değil. Yeni eklenen tekneler gibi bazı unsurlar da oynanışa neredeyse hiçbir şey katmıyor. Önceden bir tekne yapıp okyanusu aşabiliyordun. Şimdi ise farklı görünümlere sahip teknelerle aynı şeyi yapıyorsun. Yani oynanışa anlamlı bir katkı sunmaktansa sadece görsel bir çeşitlilik eklenmiş oluyor. Bu tarz içerikler oyunu gerçekten daha kapsamlı ve zengin bir hale getirmiyor. Aksine yeni gelen özelliklerin eskileri tekrar etmekten öteye gitmediğini gösteriyor. Aynı durum yeni blok ve eşyalar için de geçerli. Eski Minecraft'ta her bloğun belirli bir işlevi ve kullanım alanı vardı. İnşaat yaparken sunulan seçenekler sınırlıydı ancak bu yaratıcılığı kısıtlamıyor, aksine oyuncuyu mevcut kaynaklarla en iyisini yapmaya teşvik ediyordu. Şimdiki çok sayıdaki dekoratif blok ise oynanışa doğrudan bir katkı sağlamadan sadece görsel çeşitlilik sunuyor. Minecraft'ın erken sürümlerinde hissedilen ilerleme duygusu oyunun en tatmin edici yönlerinden biriydi. Oyuna en temel araçlarla başlar, adım adım daha dayanıklı teçhizatlara doğru yol alırdınız. Basit bir tahta kazmayla başlayan serüven sonunda elmas bir kazmaya ulaştığında somut bir başarı ve gelişme hissi yaratırdı. Ancak günümüzde bu ilerleme algısı belirgin bir şekilde azalmış durumda. Bunun en önemli sebeplerinden biri nadir kaynakların eskisi kadar nadir olmaması. Eskiden elmas bulmak gerçekten zorlu ve heyecan verici bir keşifti. Derinlere inmek, dikkatlice aramak ve şanslı olmak gerekirdi. Her bir elmas uzun uğraşlar sonucu elde edildiği için büyük bir değere sahipti. Ancak şimdi bazı biyomlarda veya belirli yapıların yakınlarında elmas yataklarına çok daha sık rastlanabilmekte. Bu durum elmas elde etme sürecini basitleştiriyor ve oyuncunun bu değerli kaynağa ulaştığında hissettiği başarı ve tatmin duygusunu azaltıyor. Bu sorunu daha da derinleştiren bir diğer faktör ise onarım büyüsü. Eskiden değerli bir elmas kazmaya sahip olmak büyük bir emek ve dikkat gerektirirdi. Çünkü kırılmaması için özenli kullanılmalı ve Için tekrar kaynak aranmalıydı. Oysa onarım büyüsü bulunduğunda bu zorluğun yerini kalıcı ve sınırsız dayanıklılık alıyor. Bu da zaten daha kolay bulunan nadir kaynakların tekrar tekrar toplanma ihtiyacını büyük ölçüde ortadan kaldırıyor ve madencilik gibi temel oynanış mekaniklerinden birinin anlamını yitirmesine neden oluyor. Benzer şekilde oyuna eklenen yapılar da ilerleme hissini baltalamakta. Eskiden elmas bulmak için derinlere inip mağaraları keşfetmek zorundaydınız. Ancak şimdi rastgele bir gemi batığı ya da antik şehir bulduğunuzda sandıklardan kolayca elmas, demir ve hatta büyülü ekipmanlar çıkarabilmektesiniz. Bu durum oyuncunun kendi çabasıyla elde ettiği ödüllerin eskisi kadar değerli ve anlamlı olmamasına yol açıyor. Çünkü en nadir kaynaklara bile çaba harcamadan ulaşma ihtimali artıyor ve onarım büyüsü sayesinde bu kaynakları uzun süre kullanma imkanı doğuyor. Eski Minecraft'ın sunduğu en büyük tatmin harcadığımız emeğin karşılığını doğrudan almaktı. Kaynak toplamak sabır, araçları korumak dikkat ve ilerlemek için sürekli bir çaba ve keşif gerektiriyordu. Ancak günümüz sürümlerinde nadir kaynaklara ulaşmak bu kadar kolaylaştı ve onarım gibi büyülerle kalıcı hale geldikleri için oyuncunun deneyimi daha az tatmin edici olmakta. Çünkü elde edilen başarının arkasında eskisi kadar bir emek ve keşif süreci yatmıyor. Bana göre eski Minecraft'ın bazı oyuncular tarafından hala bu kadar sevilmesinin önemli nedenlerinden biri de kendine has estetiği. Özellikle Programmer Art olarak bilinen eski doku paketiyle oyunun beta sürümlerindeki o bambaşka hava unutulmaz. Eski Minecraft sürümlerinin renk paleti özellikle Programmer Art gibi doku paketleriyle birleşince bugünkü sürüme göre daha dinamik ve canlıydı. Her şey daha belirgin ve netti. Bu eski görsellik oyunun mekanikleri ve tasarımıyla birleşerek oyuncuya adeta bir nostalji yolculuğu sunuyordu. Bugünkü Minecraft'ın gri ve soluk tonlarının aksine eski sürümler daha parlak, daha canlı ve göz alıcıydı. Ayrıca eski Minecraft'ın dünya oluşumu modern sürümlere kıyasla daha rastgele ve organikti. Bu beklenmedik tepeler, derin vadiler ve ilginç mağara sistemleri anlamına geliyordu. Oyuncular bilinmeyene doğru bir yolculuğa çıkmış gibi hisseder, her köşe başında yeni sürprizlerle karşılaşırdı. Bu öngörülmezlik keşif arzusunu canlı tutardı. Ayrıca bu araziler oyuna bir indie havası vererek daha samimi ve kişisel bir deneyim sunuyor. Eski sürümlerde Minecraft şu ankine göre daha optimize olduğundan birçok oyuncu eski sürümlerle neredeyse hiç takılma veya donma yaşamadan düşük sistem gereksinimlerine sahip bilgisayarlarla uzun saatler boyunca oynayabiliyordu. O zamanlar sadece basit bir işlemci ve biraz RAM ile Minecraft'ı keyifle oynamak mümkündü. Bu oyunun geniş kitlelere ulaşmasını sağlayan önemli faktörlerden biriydi. Eski sürümlerde oyun daha hafif bir yapıya sahipti ve düşük çözünürlük, basit grafikler sayesinde daha az kaynak tüketiyordu. Ancak zamanla Minecraft'ın özellikleri ve dünya oluşturma sisteminin karmaşıklığı arttıkça oyun daha fazla işlem gücü ve bellek gerektirmeye başladı. Özellikle modern sürümler daha zengin grafikler, gelişmiş dünya jenerasyonu ve daha büyük haritalarla birlikte çok daha fazla kaynak tüketiyor. Yüksek çözünürlüklü dokular, gelişmiş ışıklandırma ve geniş biyomlar gibi eklemeler oyunun performansını daha güçlü bilgisayarlara bağımlı hale getiriyor.
Önceden Minecraft topluluğu bugüne kıyasla daha küçük ve samimi bir yapıya sahipti. Oyuncular büyük ölçüde kendi hayal güçlerini kullanarak dünyalar inşa eder, fikirlerini forumlarda paylaşır ve hep birlikte yeni sırları açığa çıkarmaya çalışırdı. Ayrıca mod yapımı, özel macera haritaları ve çok oyunculu sunucular gibi yaratıcı projeler daha çok oyuncuların gönüllülük esasıyla hayat buluyordu. Günümüzde ise Minecraft topluluğu kuşkusuz çok daha geniş ve farklı ilgi alanlarına sahip insanları barındırıyor. Büyük ve profesyonelce yönetilen sunucular, geniş kitlelere ulaşan içerik üreticileri ve belirli popüler oyun formatlarına odaklanmış bir ekosistem daha belirgin bir hale geldi. Oyuncuların birçoğu kendi özgün dünyalarını inşa etmek ve keşfetmek yerine popüler olan büyük sunuculara katılmayı veya trend olan içerikleri takip etmeyi tercih ediyor. Bu değişim oyunun büyümesi ve daha fazla içeriğin üretilmesi açısından anlaşılır olsa da eski topluluğun o samimi, keşif odaklı ve gönüllülük esasına dayanan ruhunun bir miktar değiştiği söylenebilir. Özetle, eski Minecraft'ın hala bu kadar ilgi görmesinin ve bazı oyuncular için modern sürümlerden daha çekici olmasının birden fazla nedeni var. Oyunun o dönemdeki basitliği, oyuncuları kendi keşiflerine bırakması, zorlu hayatta kalma mekanikleri ve kendine özgü estetiği modern Minecraft'ın karmaşıklığı ve görsel zenginliğine karşı farklı bir deneyim sunuyor. Elbette Minecraft sürekli gelişen bir oyun ve her yeni güncelleme beraberinde birçok yenilik getiriyor. Ancak oyunun ilk yıllarındaki o ham ve işlenmemiş hali birçok oyuncu için hala özel bir anlam taşıyor.